X ve Y gerçel sayıları için bu eşitlikler verilmiş. X eksi Y farkı soruluyor. Şunun ve sağ tarafın kübünü alalım. Birincinin kübü e, dereceyle bu kök e, birbirini götürür. X kalır. Eksi üç çarpı şöyle yazalım. X kare şunun da beraber ortak yazabiliriz. Artı üç çarpı yine derece üç. X çarpı bu sefer şunun karesi yani y kare eksi dereceyle bu gider. Y olarak yazarız ki yüz yirmi beşmiş. Şunun zaten bizden istendiğini biliyoruz. Şunları da eksi üç parantezine alırsak ve mesela bu x kare y'yi x çarpı xy olarak yazdığımızda bu bir, yani buradan x kalır. Şu da x çarpı y kare x çarpı y çarpı y'den şu bir ise buradan da y kalır. O zaman burası eksi üç parantezinde kök x eksi, çünkü eksi parantezini alıyorduk, kök y olur. Burası derece üç olmak üzere tabii. Eksi y eşittir yüz yirmi beş. Şunun zaten beş olduğunu biliyoruz. O zaman burası on beş. Eksi on beş de sağ tarafa geçerse şu y zaten buradaydı. X eksi y eksi on beş eşittir yüz yirmi beş. Bu sağ tarafa geçer. X eksi y eşittir yüz kırk olarak buluruz ki doğru seçenek C'dir.